Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Şimdiki sorumuz, bana uygun ne iş yapacağımı nasıl bulurum? Yani mesleği değil de işi bulmaya çalışacağız. Bölümü değil de işi bulmaya çalışacağız. Bunun için kendimize bazı sorular sormamız gerekiyor. Ben ne iş yapmalıyım? Hangi işi diğer insanlardan daha iyi yaparım? Bunu keşfetmem gerekiyor. Tabii bu soruyu şu yaşıma gelene kadar, 18 yaşıma gelene kadar acaba kendimi tanımak için kendime sordum mu? Bu doğru sorularla kendimi sorguladım mı? Önce bunu sormak gerekiyor. Şimdi ilk başta ben hangi konularda diğer insanlardan daha başarılı olduğuma bakmam gerekiyor. Ben neyi diğer insanlardan daha iyi yapıyorum? Mesela hangi derslerle aram daha iyi? Daha sonra bunu meslekle eşleştirmek mümkün olabilir. Ya da ben neyi yaparken çok keyif alıyorum? Zamanın nasıl aktığını anlamadığım işler neler? Bu soruları sorarken çevrenizdeki insanlardan da yardım alabilirsiniz. Annenizden, babanızdan, en yakın arkadaşınızdan. Onlar sizi nasıl gözlemliyor? Sizin hangi konularda daha iyi olduğunuzu düşünüyor? Onlara danışabilirsiniz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız, herkesten daha keyifle yaptığınız, aa kaç saat olmuş ben saatlerdir nasıl oldu da bunu yaptım diye sorguladığınız işleri bulmanız gerekiyor. Sonra da şunu sormanız gerekiyor. Genelde bu soruya gençler iki tane temel cevap veriyor. Bir tanesi bilgisayar başında vakit geçirmek, belki oyun oynamak. Bir tanesi arkadaşlarla vakit geçirmek. Peki bilgisayar başında vakit geçirmenin nesini seviyorsun? Ya da arkadaşlarla vakit geçirmenin nesini seviyorsun? Yani çok keyif aldığınız, zamanın nasıl aktığını anlamadığınız işlerin aslında size haz veren bir tarafı var. Onun ne olduğunu bulmak gerekiyor. Mesela arkadaşlarla vakit geçirmekten çok keyif aldığını söyleyen gençler buna derler ki ben arkadaşlarımla her buluştuğumda yeni şeyler keşfediyorum derler bazıları. Bazıları der ki ben her buluştuğumda yapacağımız organizasyona karar verdiğim için bu işten keyif alıyorum. Ya da sürekli yeni yeni yerler keşfediyoruz, geziyoruz diyenler olabilir. Aynı şey bilgisayar oyunları için geçerli. Oradaki görselleri seviyorum. Oradaki görsellerle iletişim halinde olmak hoşuma gidiyor diyen var. Ben bu stratejiden hoşlanıyorum diyen var. Ya da oradaki anlık karar alma refleksleri hoşuma gidiyor diyen var. Yani o en keyif aldığınız işin nesinden keyif aldığınızı bir şekilde kendinize sormanız ve işin detayına inmeniz lazım. Bana uygun işin ne olduğunu arıyorsam. Bir diğer başlıklar aslında sen nasıl bir iş istiyorsun? Mesela insanlarla iletişim halinde mi olsun? Biraz daha yalnız mı olsun? Bir günün kimlerle, nerede, nasıl geçiyor olsun? Günün ne yaparak geçiyor olsun? Nasıl bir mekanda çalışmak istiyorsun? Biraz geleceği düşün. Gelecekte mesela evinden mi çalışmak istiyorsun? İşe gitmek mi istiyorsun? Neredesin? Kimlerlesin? Ne yapıyorsun? Mesela bir düşün, 35-40 yaşındasın. 35-40 yaşında bir günün nerede, kimlerle, nasıl geçiyor? Sabah kalktın. Sabah kalktın mı? Sabah kalkılan bir işin mi var? Yoksa kalkmadan uygun olduğun herhangi bir saatte yaptığın bir iş mi var? Dolayısıyla gece gündüz çalışıyor olabilirsin.
İşe gittin mi? Yoksa evde misin? Diyelim ki gittin. Neredesin? Nasıl bir iş ortamındasın? Bir ofiste misin? İnsanlarla birlikte misin? Sürekli farklı farklı insanlarla mı iletişim kuruyorsun? Yoksa gün içinde genellikle bilgisayar başında, masa başında mısın? Dolayısıyla bu soruları sormak gerekiyor. Bir de yeni sorular var. Yaptığın işin sonunda ne elde etmek istersin? Bir şey üretmiş olmak mı istersin? İnsanlara temas ettiğin, onları mutlu ettiğin ve onları mutlu ettiğini anında gördüğün bir iş mi yapmak istersin? Ya da var olan bir sistemi mi geliştirmek istersin? Var olan bir sistemin mi daha iyi olması için çalışıyor olmak istersin? Yaptığın işin sonunda neler elde etmek istersin? Bir de insanlarla iletişim ve yalnızken yapılan kısmı kategorize etmek ve detaylandırmak gerekiyor. Yalnızsın, tek başına çalışıyorsun. Bu işinin %80'i de olabilir, %20'lik küçük kısmı da olabilir. Yalnızken tek başına çalışıyorken ne yapıyorsun mesela? Araştırıyor musun? Yoksa yazıyor musun? Okuyor musun? Hesap kitap mı yapıyorsun? Bir şeyler mi üretiyorsun? Ne yapıyorsun yalnızken? Peki ya insanlarlayken? İnsanlarla iletişim halindeyken insanlara yardım mı ediyorsun? Bir şey mi anlatıyorsun? Soru sorup onları dinlemeye mi çalışıyorsun? Nasıl bir insan iletişimiyle geçiyor? İkna mı ediyorsun? Pazarlık mı ediyorsun? Tüm bu sorular senin yapmak istediğin işi belirlemende, mesleği demiyorum, bölümü demiyorum. Yapmak istediğin işi belirlemende işine yarayacak. Bu programın da sonuna geldik. Hoşça kalın.